Adana merkezli 11 ilde yürütülen operasyonda usulsüz reçete yazılarak haksız kazanç temin ettikleri belirlenen 41 zanlı yakalandı. Adana Emniyetince yürütülen nitelikli dolandırıcılık, rüşvet ve resmi belgede sahtecilik suçlarına yönelik çalışmada usulsüz reçete yazılarak haksız kazanç temin edildi ve kamu zararına sebebiyet verildi. Kanser hastalarının tedavisi için kullanılması gereken ilaçların hastalar için kullanılmayıp farklı ülkelere satılmaya çalışıldı. Yeşil reçeteye tabi uyuşturucu özelliği olan ilaçların reçetesiz satılarak uyuşturucu madde ticareti yapıldığı belirlendi. Aralarında Adana İl Sağlık Müdürlüğü'nde görevli müdür yardımcısı, doktor, eczacıyla ilaç firması çalışanı olmak üzere toplam 46 şüpheliye yönelik Adana merkezli 11 ilde operasyon yapıldı. Operasyonlarda 41 zanlı gözaltına alındı. Zanlılar Adana Adli Tıp Biriminde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra emniyete götürüldü. Operasyonda ele geçirilen 9177 kutu faturasız ve reçetesiz ilaçların piyasa değeri ve şüphelilerin kendi arasında yaptığı para transferinin toplam değerinin 12.523.111 lira olduğu belirlendi.